Merhaba, ben eMüderris. Bu videomda Zoom Meeting, yani Zoom toplantı programı telefona nasıl kurulur ve gönderilmiş bir davete nasıl iştirak edilir, bunu anlatacağım. Bunun birkaç yöntemi var. Genelde insanların tercih ettiği yöntem şu olabilir. Play Store'a girip Zoom Meeting yazmak. Yani şuraya geldiğiniz zaman Zoom Cloud Meeting yazdığınız zaman, eskiden programın ismi Zoom Cloud Meetings'ti, şimdi değişmiş. Zoom One Platform yazmış. Buna yükle deyip yükleyebilirsiniz. Ya da Zoom'u kullanacaksınız, birisi sizi davet etti. Mesela biraz önce hocamızdan bir davet geldi şurada. Davet Telegram'da. Bu davete tıklıyorum. Zoom davetine. Ve bir web sayfası açılıyor. Burası bir web sayfası. Ve bana diyor ki istersen direkt toplantıya katılabilirsin ya da şurada download from Google Play ya da Zoom. Yani iki farklı yerde de bunu indirebilirsin diyor. Mesela Google Play'den indireyim. Çünkü Zoom'dan indir dediğim zaman başka izinler falan isteyecektir muhtemelen. Yine biraz önceki Google Play'de bulduğum sayfaya yönlendirdi beni. Bunu yükle diyorum. Çok büyük bir program olmadığını düşünüyorum. Bakalım kaç megabaytlıkmış. 100 megabaytlıkmış. Bu program şu anda kuruluyor. Ben şu anda bunu mobil verimden kuruyorum. Bulunduğum konuma göre hızı değişiyor. Bazı konumlarda oldukça hızlı bağlanabiliyorum mobil veriden. Çok uzun sürmeyeceği için videoyu duraklatmadım. Ama siz videoyu sağ ok tuşuyla ilerletebilirsiniz. Kurulduktan sonra aç diyeceğim. Hepsi bu kadar. Tabii bir de benden hesap oluşturmamı isteyecektir muhtemelen. Bu tür programlar genelde bir hesap üzerine çalışıyor. Ama tahmin ediyorum, deneyeceğim. Hesap oluşturmadan da sadece daha önce birisinin oluşturduğu bir toplantıya misafir olarak katılmam mümkün olabilir. Bazı programlarda buna da izin veriyor. Genelde tabii programı, toplantıyı oluşturanlar rastgele birilerinin katılmasını belki istemeyebilir. O yüzden hesap oluşturmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi aç diyorum. Zoom programı açılıyor. Şimdi Zoom programı açıldıktan sonra biraz önceki bana gelen linke tekrar tıklıyorum. Şöyle. Bunu şimdi her zaman Zoom ile aç diyeceğim. Adınızı giriniz diyor. Evet, bakın şu anda hesap oluşturmadığım için direkt bu isimle giriş yapabiliyorum. Mesela adım eMuavin olsun. Giriş yap diyorum. Şimdi Zoom sizin videonuza ve sesinize, yani mikrofon kameranıza ve telefonda da hafızanıza ulaşmak istiyor. Evet diyorum. Uygulamayı kullanırken buna müsaade et diyorum. <coughs> Şimdi bu şekilde videonuz ve sesiniz gözükecek diyor. Toplantıya katılmak istiyor musunuz? Evet, katıl diyorum. Evet, şu anda toplantıya katıldım. Başka benimle beraber kimler varmış? Mesela bakalım. Hasan ve Serdar da var. Arkadaşlar sizler de görüntünüzü ya da sesinizi açabilirsiniz. Görüntünüz ev hali müsait olmayabilir belki ya da neredesiniz bilmiyorum ama sesinizi açıp sorabilirsiniz istediğinizi. Şu anda aktifiz Zoom'da. Kapatmak için de şurada ayrıl butonuna basarak toplantıdan ayrılmamız mümkün. Bir de tabii giriş yaparak, telefona giriş yaparak, şunu şöyle tutayım. Telefona giriş yaparak Zoom hesabına katılmak mümkün. Asıl yaygın olan ve doğru olan bu. E-postamızı ve şifremizi yazıyoruz. Daha önceden varsa zaten giriş yapacaktır. Ama ben hatırladığım kadarıyla böyle bir hesabım yoktu. Şimdi bir telefondan yayın yapıyorum. Diğer telefondan ekran kaydı yapıyorum. Dolayısıyla Google hesabına devam et diyeceğim. Şu Google hesabımla giriş yapmak istiyorum. Evet. Bazı bilgiler soruyor. Doğum yılı. Devam et. Tabi belli bir yaştan büyük olmanızı bekliyor. Hoca mısınız diye soruyor. Bu kayıt yaptığım hesap hoca hesabım değil. O yüzden onu seçmiyorum. Toplantıya normal bir katılımcı olarak girmek istiyorum burada. Bir öğrenci olarak.
Evet, şimdi şifremi kaydet diyorum. Normal Google hesabımda giriş yaptım. Başka türlü bir kayıt yapmama ihtiyaç olmadı. Daha önce her şeyi tek tek soruyordu. Şimdi Google'la senkronize çalışıyor. Şimdi bana gelen davete tıklıyorum tekrar. Bana bir davet gelmişti. Ona tıklıyorum ve direkt eMuavin olarak direkt toplantıya katılıyorum. Bu şekilde katılacaksın. Okey midir diyor. Evet, okey diyorum. Herhangi bir isim falan da sormadı şu anda. Çünkü zaten kullanıcı girişi yapmıştım. Evet, bu şekilde. Bir farklı katılım yöntemi daha var. Direkt sizinle paylaşılan toplantının ID'si. Yani şuradan bir toplantıya katılmak istiyorsunuz mesela. Direkt toplantının kimliği diyorsunuz. Size bir zaten toplantıyı oluşturan kişi size bu kimliği vermiştir. O kimlik ve o şifreyi giriyorsunuz. Ondan sonra katıl dediğiniz zaman katılabilirsiniz. Bu da diğer bir seçenek. Bir de siz bir toplantı oluşturup başkasını davet edebilirsiniz. Onun için de yeni bir toplantı oluştur diyorsunuz. Toplantıyı başlat diye deyip ondan sonra o toplantıya birilerini davet edebilirsiniz. Mesela davet edelim. Bir toplantı başlat diyelim. Şimdi biz bir toplantı oluşturduk ve arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Ekran açık. Şurada bakınız, katılımcılar butonu var. Buradan davet edin diyor. Ve buradan mesela bağlantıyı kopyala deyip bu bağlantıyı WhatsApp'la ya da Telegram'la ya da SMS'le neyle atmak isterseniz bu bağlantıyı birilerine gönderip rahatlıkla mesela şuradan <clears throat> WhatsApp'tan başka birisine göndereyim. Şöyle yapıyorum. Herhangi birisine bu linki göndereceğim ve o tıklar tıklamaz bu toplantıya katılabilecek. Hepsi bu kadar. Evet. Toplantıyı kapatıyorum tekrar. Toplantıya dön. Şuradan toplantıyı kapatalım.
Şimdi ileri tarihli bir toplantı istiyorsanız o takvime ekle diyorsunuz. Ve size yine bir link veriyor. O linkle de toplantıya insanları davet edip siz de o vakitte gelip toplantıya katılabiliyorsunuz.